Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu 7536 kanalıma veya benim bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Bakın bunu da müzikli okuyayım. Bak müzikli ayak vereyim de sesim müziğe uymuyor ama besteciler beste yapsınlar diye. İnşallah yaparlar. Sevmek zor, terk etmek ölümden beter. <coughs> Senin huyun güzel, şirin mi şirin? Senin huyun güzel, şirin mi şirin? Baldan tatlı sözlerin, dilin lokum. Balda tatlı dil, sözlerin, dilin lokum. Çok mesajlarla seni usandırdım. Çok mesajlarla seni usandırdım. Sevmek zor, terk etmek. Sevmek zor, terk etmek ölümden beter. Sevmek zor, terk etmek ölümden beter. Bil ne gelir elden, seven yürektir. Bil ne gelir elden, seven yürektir. Söz dinlemiyor, gönül yanan kalptir. Söz dinlemiyor, gönül yanan kalptir. Kalpten kalbe giden sevginin yolu. Kalpten kalbe giden sevginin yolu. Sevmek zor, terk etmek ölümden beter. Sevmek zor, terk etmek ölümden beter. Gökçeoğlu yazar, gönülden sever. Gökçeoğlu yazar, gönülden sever. Aşk sevda yakar, deri sevenler yanar. Aşk sevda yakar, der sevenler yanar. <coughs> Aşk sevda yakar, der sevenler yanar. Gönlümü verdim, der ki sevenlere. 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 Sevmek zor, terk etmek ölümden beter. Sevmek zor, terk etmek ölümden beter.
Sevmek zor, terk etmek ölümden beter. Benim bu videomun altında abone tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sizlere geliyor.